Balım şuradan gelen Demir mi?
Ne evet o, hemen gidelim.
Hop kızlar, nereye böyle?
Demir peşimi bırak, benim bir sevgilim var.
Sevgilim mi var? İnanmıyorum.
Kanka ne yapacaksın, sıçtın.
Çağır görelim.
Aa askim. Lütfen bir şey çaktırma.
Birader seni bir daha sevgilimin etrafında görürsem bu sefer acımam.
Sevgilisi olan birinde gözüm yok. Görüşmek üzere.
Kanka sen ne yaptın?
Aga az önce ne oldu?
Ben gerçekten çok özür dilerim, eğer yapmasaydım peşimizde olacaktı, kızarır.
Ee, sakin ol, önemli değil, sırıtır.
Neyse gerçekten sağ olun, görüşürüz.
Kanka oha resmen dudaklarında kayboldum.
Kanka o kadar yakıştınız ki oha nereden bulacağız çocuğu?
Of bilmiyorum, havuza gidelim mi?
Olur balım, giyinelim. Gel oturalım balım.
Puf, kanka o kadar yakışıklıydı ki hayallerimi süslüyordu, nasıl aklımdan çıkacak?
İVM adım arkadası da fena değildi. Biraz Roblox girelim mi askım?
Olur balım, kafa dağıtırız. Ah balım, gruptan istek geldi, katılalım mı?
Olur hayatım, kabul et.
Eee selam kızlarım.
Hepsi selamlaşır.
A face reveal?
Olur hayatım. Ben Mia, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Oha balim helelelel kalktı.
Yuu, bu ne güzellik.
Çok güzelsin, hoşlanır.
Ya kızlarım, teşekkür ederim. Ayrıca sana da teşekkür ederim. Yanımdaki
Neyse devam ediyorum. Ben Jack, yirmi bir yaşındayım, bu ben.
Brom yakıyorsun.
Aga gay olacağım şimdi.
Haha teşekkürler.
Neyse ben devam ediyorum. Adım Sofia, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Karım.
Tanrıça mısın?
Oha, bu o kız, neyse bir şey demeyeyim, utanmasın.
Yerim sizi aşklarım.
Uzatmayın, ben Alexander, kısaca Alex, yirmi bir yaşındayım.
Alex?
Ha ha ha, ne oldu acaba?
Alex.
Kalbim yerinden çıkacak.
Akahkove Kuzma sakin ol balım, ben üstümü değiştirip geleceğim, kapıya bakar mısın?
Olur hayatım.
Puf, ne zaman açacak kapıyı? Çok şükür ya.
Alex? Si, senin ne işin var burada?
Bu kadarı da tesadüf olamaz herhalde.